Beykoz'un en önemli tarihi yapısı diyebileceğimiz İshak Paşa Çeşmesi. Beykoz'un merkezi. Beykoz'da pek çok tarihi yapı var. Fakat içlerinde hiçbiri Beykoz 10 Çeşmeler kadar eskiye gitmez. Diğer adıyla İshak Paşa Çeşmesi olan 10 Çeşmeler adını 10 tane lüleden suyun akmasından almaktadır. Burası kim tarafından yaptırıldı? Kanuni Sultan Süleyman'ın has odabaşı olan Bihruz Ağa tarafından 1563 senesinde aslında ilk olarak yaptırılmıştı. Daha önce söyleyeyim, daha önce Bizans zamanında da burada var olduğu düşünülen bir su yapısının üzerine Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatının son döneminde has odabaşılarından biri olan Bihruz Ağa burada bir çeşme yaptırmış. En meşhur has odabaşı Kanuni'nin bilirsiniz Makbul İbrahim Paşa'ydı ama onun idamından sonra başka has odabaşıları da oldu Makbul İbrahim Paşa'nın ardından. İşte hayatının son döneminde Bihruz Ağa vardı. O burada bir çeşme yaptırmış. Ancak şu anda görmüş olduğumuz çeşme 1740'lı yıllarda Sultan 1. Mahmut zamanında o dönemde önemli gümrük beylerinden biri olan İshak Paşa tarafından onarılmış. İshak Ağa burada ismiyle şöyle geçmiş. Bakın tam karşıda bir kitabı var. Sene 1159, bu hicri tarih, miladi 1700'lerin tam ortasına denk gelir. Sahibul hayrat vel hasenat. Sağdaki kartuş hayır ve güzelliklerin sahibi olan kişi. Ortada tam ismi var bakın. İsmi neymiş? Es-Seyyid İshak Ağa. Kendisinin aynı zamanda bir seyit olduğunu bu ortadaki kartuştan öğrendik. İshak Ağa bunu yaptıran kişi. En soldaki kartuş ne diyor bize? Emiri Gümrük-i Asitane. Yani başkentin Asitane'nin, İstanbul şehrinin gümrük emiriymiş kendisi. Dolayısıyla göreviyle birlikte İshak Paşa'nın adı burada kitabede yer etmiştir. Dolayısıyla şu anda baktığımız zaman hem ilk yapıldığı klasik dönemin etkilerini taşır. Bakın birden fazla revak oluşturulmuş. İki katmanlı, arkada büyük bir su haznesi var. Bu haznenin önünde birinci katmandan sonra 18. yüzyılda ilave edilen ikinci revak kemeri var. Bakın şurada saçaklarda gördüğümüz süslemelerden günümüze ulaşan kısımlar 18. yüzyıla aittir. 1. Mahmut zamanı. Oradaki barok süslemelerden anlayabilirsiniz ki bunlar hem klasik dönemin etkilerini yansıtan iç kısım hem de saçaklardaki barok dönemin etkisini yansıtan 18. yüzyıla ait kısım kendisini göstermekte.
Hemen ön tarafımızda bir ağaç var. Bu bir çınar ağacı ama eskiden rivayet ediliyor ki Beykoz semtine adını veren bir de ceviz ağacı bu çeşmenin yakınında bulunmaktaydı. Beykoz ne demektir? Bu arada buraya da çeşme diyorum ama Osmanlılar böyle büyük çeşme yapılarına çeşmesar derlerdi. Yani büyük çeşmelik yapısı. Tek başına bir gözeden su akarsa ona çeşme. Ama büyük bir yapıysa daha farklı olarak anılırdı. Çeşmesar. Burada bir zamanlar bir ceviz ağacı da varmış. Ona beyin kozu derlermiş. Koz eski dille ceviz demektir. Koz ağacı ceviz ağacı demektir. O yüzden koz yatağı gibi, üç kozlar gibi pek çok yerleşim adı bize o koz, ceviz kelimesinden evrilmiş. Dolayısıyla Beykoz'da bir rivayete göre eski İstanbulluların kullandıkları köy anlamındaki koz kelimesinin başına bey getirilerek beyin kosu, beyin köyü anlamında kullanılmış. Ama daha kuvvetli bir rivayet burada cevizle ilişkilidir. Çünkü Beykoz'un bir zamanlar cevizleri de meşhurmuş. Dolayısıyla koz kelimesinin cevizle ilişkili olması bu semtin adını da oluşturmuş. Peki buradan başladığımız andan itibaren Beykoz'da neler var? Biz şimdi Beykoz'un en güzel yapısı olduğu için On Çeşmelere sizi getirmiş olduk. Ama buradan itibaren yukarı çıkan caddelerde hem kiliseler mevcuttur hem ufak camiler, sevimli mescitler mevcuttur. Dolayısıyla Beykoz semti İstanbul'umuzun Boğaziçi'nin mütevazı deniz semtlerinden bir tanesidir.